Özellikle check-up'lardan bahsetmek istiyorum. Check-up'lar işte kalp hastalığım var yok diye gidiyor izleyenlerimiz. Fakat doktorlar o anlık bir kalp değerlendirmesi yapıyorlar. Halbuki değerlendirmeden sonra da kalp krizi veya kalp hastalığı riski olabilir.
Ne yapmak lazım o zaman?
Şimdi burada risk değerlendirilmesi lazım. Yani standart check-up'lara girmememiz lazım. Özellikle reklamlarda çok olur. İşte 1 dakikada, 3 dakikada, 5 dakikada check-up'lar yapılıyor. Fakat bunlar hastayı değerlendiren sistemler değil. Burada hastanın özgeçmişi çok önemli. Hastayla bir kere konuşulacak. Doktor burada hastayla konuşacak ve ailesinde bu riskleri ortaya çıkacak. Ailesinde erken ölüm var mı? Ailesinde yani birinci derece akrabalarında erken ölüm var mı? Erken kalp krizi var mı? Kalp yetmezliği var mı? Bir kere bunları araştırdıktan sonra sağlık merkezi bu konuda yoğunlaşacak. O zaman bu kalbin araştırmasını yapacaklar. Biliyorsunuz ki check-up çok hızlı yapılan işte bir şerit çekilmesi, bir EKG çekilmesi, bir ekoyla ilgili. Ama genlerinde bu risk varsa daha fazla bir şekilde kalbin bütün canlılığını araştıracak tetkiklerimiz vardır. Onun o şekilde değerlendirilmesi gerekir.